Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 5'in katları artı 2 ilmek olarak şöyle 3 milimlik olan şişimle kolay örebileceğiniz güzel bir iki şiş örgü modeli anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Öncelikle 2 tane düz, 3 tane ters örüyorum. 2 tane düz, 3 tane ters. 2 tane düz. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin ön yüzüne dönüyorum. İkinci sıra. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters, 3 düz. 2 ters, 3 düz. 2 ters. Kenar ilmeğini de ördüm. 3. sıra arka yüzündeyim. 2 düz, 3 ters, 2 düz. 3. sıramı bitirdim. Şimdi tekrar burada 4. sıra ön yüzündeyim. Tersimi ters örüyorum. Şu düz olan ilmeklere geldiğimde 1 ve 2. Bu iki ilmeğimi şişime aldım. Birinci ve ikinci olan ilmeklerin şöyle yerlerini değiştiriyorum. Sonra bu düz olan 3 ilmeğin üçünü birlikte alıp içinden 3 ilmek şöyle çıkarıyorum. 2 tane ters ördüm. Tekrar 1, 2.
Şöyle yerlerini değiştiriyorum. 1, 2 ve 3. 2 tane ters ördüm. Kenar ilmeğini de örerek sıramı şöyle bitirdim. Tekrar ilmeklerimizin düzünü düz, tersini ters yönüyle 3 kez örüyoruz. Kenar ilmeğini de ördükten sonra yönümü çeviriyorum. Devam edelim. Bir kez daha yapalım. 3 ters, 2 düz. Kenar ilmeğini de ördüm ve yönümü çevirdim. Tekrar edelim şöyle. 2 ters, 2 ilmeğimi aldım. Birinci ve ikinci ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Bu 3 tane düz olan ilmeklerin içinden şöyle tekrar 3 ilmek, 2 ters ilmek. Bakın şöyle bir görüntü oluşuyor. Kamera arkasında sizler için şöyle hazırladım. Bu güzel modeli sizler ister hırkalarınızda, ister yeleklerinizde, ister anne yeleklerinde, yani her yaşa uygun iplerle yaparak tamamlayabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.